İyi mi şu an? He?
Eğitim Bir Sen, Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın, Türkiye Büyük Millet Meclisi Çankaya Kapısı önünde Öğretmenlik Meslek Kanunu tasarısına ilişkin basın açıklaması yaptı. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk edilmek üzere son rötuşları yapıldığı bir gündemin içerisinde olduklarını ifade eden Yalçın, Meslek Kanunu kapsayıcı olmalı. Özel sektördeki öğretmenler Öğretmenlik Meslek Kanunu kapsamı dışında tutulamaz dedi.
Uzman ve baş öğretmenlik ünvanları eğitim öğretimin içerisinde bir fiil bulunan ve çoğunluk öğretmenlik ünvanını kazanmış hak olarak uhdesinde bulunduran şube müdürü ve benzeri görevlerdeki yöneticiler için kapsam dışı bırakılan bir tasarım söz konusu. Bunları asla kabul edemeyiz. Bu arkadaşlarımız özünde öğretmendir. Meslek kanunu bunları kapsamalı ve bunların özlüğüne de dokunmalıdır.
Sloganlarla başlayalım biraz.
Haykır, adalet haktır.
Susma, haykır, adalet haktır.